Adnan ne haber?
Evet. Bak Londra sokak ediyorum şu anda.
Bir ortala, görüntünü ortala. Şöyle ha.
Evet bak Telegol hayranları var buralarda. Görüyorum.
Nerede Telegol hayranı?
Evet, herkes sordu. Maçta dün Wembley'de. Gerçek söylüyorum, Türk taraftarlar, İspanyollar özellikle. Arda'yı çok seviyorlar ya.
Adnan anlat bakayım. Mourinho ile karşılaştın mı? Önce bir Şampiyonlar Ligi maçı nasıl geçti? Bir ortamı anlat. Ondan sonra da Mourinho'yu anlat.
Allah şunu söyleyeyim, muhteşemdi Serhat'cığım. Öncelikle Selim abicim sevgiler saygılar, Gökmen abi hürmetler diliyorum hepinize.
Sağ ol. Sağ ol.
Londra'dan e, şu anda bildiriyorum. Evet. Londra'da dün fevkalade bir Wembley Stadyumunda fevkalade bir organizasyon oldu. Müthişti, hiç eksiği yok. Sadece işte bizim önümüzde, tam biz orta sahanın önündeydik. üç dört kişi atladı şeye, sahaya. İnanılır gibi değil. Neyse güvenlikler onları tuttu, tekrar aldılar filan. Yani ben o kadar rahatlar ki hiç güvenlik filan yok. Secretary diye oturtuyorlar. Onların arasından üç dört tane genç atladı hemen sahaya. Bellingham'la filan şey çektiler, video. Böyle fotoğraf çektirdiler. Ondan sonra tabii bütün stat alkışladı filan. Çıktılar, maç durdu orada. Ee, Arda'yı bekledik. Tabii Arda'yı oynatmadı hocamız. Ee, Ancelotti biliyorsunuz. Ama olsun, o kupaya adını yazdırdı kupaya. Şu anda kupa olarak tarihe geçti. Üç kupası oldu. Bu çok önemli Arda'nın. Fakat girişte mesela ben Wembley'e girişte bir baktım. Tam parkın orada Mourinho'nun kocaman bir resmi var. Türk Hava Yolları'nın organizasyonu, yani Türk Hava Yolları sponsorluğunu yapıyor ya Şampiyonlar Ligi'nde. Orada Mourinho da şeyle anlaşmış. Türk Hava Yolları'yla girişte bütün herkes Mourinho'yu görüyor parkın orada. Koskocaman var Mourinho'nun. Ondan sonra oradan geçiyor binlerce insan önünden. Mesela müthiş bir reklamdı o. Ya şimdi şöyle oldu. Oradayken de Serhat'cığım tam böyle duruyoruz. Biz en öndeyiz tabii. En önde. Sahanın içinde gibiyiz. O arada tam Mourinho geliyor. Ben de orada konuşurken falan bir, bir tane Türk arkadaş var. Dedi ki Aziz Başkan da burada. Aa dedi filan dedim. Şöyle çay kahve içmeye çıkarken Aziz Başkan'ı gördüm. İşte başkanım nasılsınız filan dedim. Oo dedi Adnancığım, oğlum da yanımda tabii. Menderes'te. Filan işte Selim abi sordu. Seni sordu. Gökmen abiyi sordu. Yani programla ilgili de biraz orada ayaküstü konuştuk. Ee, daha sonra dedi ki ya gel dedi şuradan dedi şeye inelim dedi. Oğlanı da al dedi. Hanım benim. İşte Mahmut Uslu çok, o da çok size selam söyledi. Serhat özellikle sana Mahmut Uslu çok selam söyledi. yirmi kilo vermiş Mahmut abi. Ondan sonra neyse indik oraya yanına. O arada biz yanına indik. Hanımı orada. Kızı orada. Kız da Real Madrid forması giymiş falan filan derken o arada Mourinho geldi. Mourinho da şey televizyona e, şey yayına geldi. Şampiyonlar Ligi'ne yorumcu olarak geldi. Tam böyle karşı karşıyayız. Mourinho Aziz Yıldırım'ı gördü. Böyle şaşırdı bir anda. Şok oldu. Sonra aynen Aziz Yıldırım'a şu hareketi yaptı. Ben gözlerimle gördüm. Ben de böyleyim. Böyle yaptı. Aziz Yıldırım başkana el salladı.
O da ona karşılık verdi. El salladı, oturdu sonra başkan. Ben böyle kaldım ya başkanım dedim. İşte dedim Mourinho dedim. E dedi biz de dedi kendisiyle dedi görüşmemizi gerçekleştirdik dedi. Fakat dedi biz dedi tabii dedi resmi olarak Sayın e, Ali Koç başkan dedi. Onun için dedi kulübün başkanı da o olduğu için dedi. Sözleşme ve anlaşmaları onun yapması geçerli dedi. Biz dedi bu konuda geri kaldık dedi. Geri çekildik dedi. Ama dedi zannediyorum dedi Mourinho dedi bu konuyla ilgili dedi bir açıklamalar yapar dedi Türkiye'ye geldikten sonra. Kendisi böyle söyledi. Ben de bu olaya şahit oldum.
Vay be, güzel bir olay yani.
Ee, durum bu. Bunları size aktarayım. Evet yani böyle aramızda şöyle üç metre dört metre var ya da beş metre.
Ya Mourinho hala çok revaçta değil mi? Yani İngilizler de tabii çok seviyorlar. Çünkü Tottenham'da, United'da, Chelsea'de hocalık yapmış birisi. Ee, hala o karizması, o etkisi devam ediyor değil mi?
Tabii devam ediyor.
Rüzgarı var yani adamın.
Ya yüzde yüz Serhat, ben şimdi oradan iniyorum mesela. Ee, Arda diyorum. Bana İspanyollar, e, İspanyollar ve Almanlar hemen böyle yapıyor. Mourinho diyor. Mesela Arda diyorum İspanyollar. Aa evet yes Türkiye falan İstanbul İstanbul çok güzel diyor. Ardından Mourinho diyor, Fenerbahçe diyorlar. Bak ben bunları kulaklarımla bizzat orada biliyorsun ben bir de böyle girer çıkarım yer yere, sen tanırsın beni. O anda mesela o diyor Mourinho diyor Fenerbahçe diyor. Fenerbahçe diyor. Türkiye diyor. Kontrat diyor. Finish diyor. Bitti anlatıyorlar sürekli.